Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle B T'de bazı çekeceğim. Daha ilk videom. Bakalım nasıl bir video olacak. Eski hesabım vardı ama o şeydi. E, on bin altınım vardı onda ama gitti. Neyse başlayalım. Beleş. Döndüm. Oha. Video başlığı çıktı. Evet. Yeni çıkan şeyden bir el oynayalım. Büyük ihtimal yenileceğim ama. Ya da bundan da oynayabiliriz ama uzun sürüyor. Neyse şundan oynayalım. Ben bunu yenerim ya. Bir de nasıl oluyor? Ne? Tehlike falan filan bir şey dedi ama neyse. Hemen alıyoruz askerlerimizi. Gene alsak. Evet. Helikopter geldi. Evet. Adamın dört altını var ama beş yüzlük şeye katılabiliyor. Nasıl oluyor o ya? Garip ya. Allah Allah. Gönder. Hmm, şimşek verdi bile. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Olur öyle, azıcık hasar yiyelim. Hmm. Geldi. Hemen verelim şimşeğe.
Sarılar gelmiş. Ölüyor mu lan? Allah. Tamam la, bu sarıyı öldür. Hiç, hiçbir şey koymazsa, güçlendirmezse ben bunu sarıyı öldürürüm. Beleşe bin altın da kazanmış olurum. Kamil herif. Bak heli, helikopter de geldi. Oo. G G. Öldük. Bak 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 bak, terbiyesiz. Terbiyesiz ahlaksız köpek. Acımak yok. Balon yapsam balonu da alır şimdi. Yani gökkuşağı saldırsın. Hmm, şunu verelim, ben bırakayım onu. Kendi kafama göre. Şeyle öldüreceğim. Moab'la öldüreceğim mecbur. Ama mavi de alır. Mavi Moab'ı da alır. Hmm. Hinte. Süpermen de koydu. on altıda geliyor. Ölmeyek lan. Oğlum. Tamam. Şöyle yapalım. Allah yanlış. Tamam. Ya büyük ihtimal alacak ama. Aha öldük. Öldük abisinin gülü. Abi. Lan ne oluyor? Ben ondan göndermedim. Ne oluyor lan? Bu hile mi? Hile mi bu? Oğlum ne oluyor lan?